Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Turu kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Ada Masalı'nın güzeller güzeli oyuncusu Ayça Ayşin Turan'dan yepyeni kamera arkası görüntüler getirdim. Herkes bu diziyi çok beğendi ve tabii ki set görüntülerini de merak ediyoruz. Ben de sizler için merak edilen set görüntülerini bir araya toplayarak yayınlıyorum. Ada Masalı Salı akşamı 6. bölümüyle Star TV ekranlarında olacak. Bakalım dizinin reytingleri nasıl olacak? Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.